Asherman sendromu rahim içi yapışıklık demektir. Peki rahim içi yapışıklık neden olur? Rahim içi yapışıklık, rahmin iç tabakasını oluşturan endometrium tabakasının hasarlanmasından oluşur. Endometrium tabakası hasarlandığında karşılıklı rahim duvarları birbirine yapışır ve rahim içi boşlukta kapanma meydana gelir. Bu da asherman sendromu olarak nitelendirilir. Rahim içi yapışıklığa neden olan endometrium hasarının en önemli nedeni hamilelik esnasında ve sonrasında rahme yapılan girişimlerdir. Yani kürtaj olmak ya da doğum sonrası plasental parça kaldığında bunun temizlenmesi ve doğum sonrası enfeksiyon geçirilmesi, yine spiral kullanılmasına bağlı oluşan enfeksiyonlar, cinsel yolla bulaşan hastalıklar, bunların hepsi rahim içi yapışıklığa neden olabilir. Asherman sendromunun en önemli belirtisi adet kanamasındaki azalma ya da hastanın hormon değerlerinin normal olmasına, yumurtlamasının olmasına rağmen adet görmemesidir. Rahim içi birbirine yapıştığı için endometrium tabakası komple hasarlı olduğu için dökülecek bir tabaka kalmaz. Kanama olsa bile yapışıklığın arka kısmında kaldığı için dışarıya doğru akmaz. Yani vajinal bir kanama olmayabilir ya da kanama miktarında azalma olabilir. Bunun dışında biriken kanama, adet kanının dışarıya akmamasına bağlı adet sancıları meydana gelebilir. Enfeksiyonu olan hastalarda enfeksiyonla ilgili bulgular buna eşlik edebilir. Bazı kadınlarda da özellikle gebelik isteyip de hamile kalamayan kadınlarda rahim duvarında incelik olarak asherman sendromu kendini gösterebilir. Böyle durumlarda hani rahim duvarının inceliğini araştırırken, kalınlaşmamasının nedenini araştırırken yapılan histeroskopide ya da sulu ultrasonda endometrium tabakasının yeterince gelişmediği, ince olduğu ve karşılıklı olarak birbirine yapıştığı fark edilebilir. Özellikle tekrarlayan tüp bebek başarısızlıklarında yapılan histeroskopilerde endometriyal hasarlanmayı ve yapışıklığı tespit etmek mümkün olabilmektedir. Böyle durumlarda da bunun histeroskopi ile tedavisi yapılmaktadır. Histeroskopi çubuk şeklinde kameralı bir cihazdır. Bununla vajinal yoldan girilerek rahim içerisi gözlenmekte ve rahim içerisinde anormal görünen dokular, yapışık olan alanlar, bunun minik bıçakları vardır, el aletleri vardır. Bunları kullanarak açılabilmektedir. Sonrasında tekrar yapışıklık olmaması için hastalara hormon tedavisi ve rahim içerisine uygulanan bazı ilaçlar ya da balon uygulaması tarzı şeyler uygulanarak yapışıklık engellenmeye çalışılmaktadır. Histeroskopi yapılan hastalarda yapışıklık açılsa bile yeniden yapışma ihtimali vardır. Bu nedenle tekrar bir iki ay sonra kontrol edilmekte, yeni oluşan yapışıklıklar da yeniden açılmaktadır. Histeroskopinin yapışıklıkları açma başarısı yapışıklığın şiddetine ve derecesine göre değişmektedir. Hafif olan yapışıklıklarda genellikle başarı yüzde doksanın üzerindedir. Ama ileri evre aşırı yapışık olan hastalarda yapışıklıkları biz açsak bile endometrium tabakası yeniden rejenere olmamakta ve bu nedenle, e, gebelik anlamında çok başarılı sonuçlar elde edememekteyiz.